Hello, hello, are you lonely? I'm sorry, it's just the chemicals. Hello, hello, do you know me? I'm called Mr. Forgettable.
Her yeni gün herkese yeni bir alemin kapısı açılır. Bazen günler birbirini tekrar ediyor gibi geliyor. Ama aslında her birinde farklı duygular, farklı hisler, farklı deneyimler var. İşte yeni bir güne daha uyandık. Uyandığım her sabah elime yeni bir fırsat daha geçmiş gibi hissediyorum. Bir şeylerin henüz bitmediğini ve ne olursa olsun yaşamaya devam ettiğimi fark ediyorum. Başaramadıklarım, sahip olamadıklarım, pişmanlıklarım veya üzülüp kırıldıklarım için yeni bir fırsat daha veriliyor. Böyle düşününce ister istemez bir güç geliyor insana. Galiba ben günün ilk ümit ışığını bu şekilde yakalıyorum. Bitkilere çok iyi baktığımı söyleyemem ama gün içinde az da olsa onlara vakit ayırmayı seviyorum. Hatta gözümün önünde büyümeleri bazen duygulandırıyor. Risale-i Nur okumaya ilk başladığım zamanlarda bitkilere ve ağaçlara çok farklı bir pencereden bakmayı öğrenmiştim. Mesnevi Nuriye kitabında geçen bir cümlede Üstad Bediüzzaman nar ağacını örnek vererek farklı bir bakış açısı sunuyordu. Cümle şu şekilde. Nar ağacı safi bir şarabı hazine-i rahmetten alıp meyvesine yedirir. Kendisi çamurlu ve bulanık bir suya kanaat eder. Bu cümleden sonra tüm bitkilere bu gözle bakmaya başladım. Kendisi bulanık çamurlu suya kanaat ediyor ama bize Allah'ın rahmet hazinesinden en güzel meyveyi yediriyor. Tüm meyve ağaçlarına teşekkür edesi geliyor insanın. İman gözlüğünü taktığın anda her şey ne kadar anlam kazanıyor fark ettiniz değil mi? Çok basit ve sıradan görünen detaylar bile özel hale geliyor. Kim bilir daha kaçırdığımız, göremediğimiz neler var. Sizde de şöyle bir his oluyor mu? Bazen bir şeyler yapmak istiyorum ama sanki her defasında bir güç beni durduruyor. Ya isteğim azalıyor, ya içime bir korku geliyor ya da üşengeçlik falan da biliyorsunuz bu tarz durumları. Bunun üzerine biraz düşündüm. Hatta çevremdekileri gözlemledim ve aslında herkesi harekete geçirebilecek ortak bir şey olduğunu gördüm. Ümit. İster duygusal bir konu olsun, ister akademik veya mantıksal hiç fark etmez. Eğer içinde azıcık da olsa ümit varsa o iş devam ediyor. Yani ümidin olduğu yerde güç de motivasyon da arkasından geliyor diyebilirim. Hayatta bir şeylerin hep üst üste geldiği zamanlar vardır, bilirsiniz. Böyle zamanlarda düştüğümüz ilk tuzak ümitsizliktir. Bazen bütün yolları denersin ve hepsinde başarısız olursun. Bazen kimse sana inanmaz, yanında durup seni destekleyen bir kişi bile bulamazsın. İnsanlara karşı ümidin tamamen kırılır. Veya geçmişte yaptığın hatalar bir türlü yakanı bırakmaz. Onları hatırladıkça bugüne dair ümitsizliğin daha da artar. Bunlar yine neyse ama ümitsizliğin en tehlikeli boyutu ne biliyor musun?
İnsanın Allah'tan ümidini kesmesi. Bazılarından Allah beni affetmez, Allah beni sevmiyor veya Allah beni unuttu gibi cümleler duyunca çok üzülüyorum. Bu Allah'ın merhametini yok saymaktır. Belki bütün günahlardan daha ağır bir günah olabilir. Allah'ın emirlerine uymamak ne kadar yanlışsa Allah'ın rahmetinden ümit kesmek de aynı derecede yanlıştır. Üstad Bediüzzaman ümitsizlikten bahsederken yeis kelimesini kullanır. Yeis tam olarak ümitsizlik demek değildir. Ümitsizliğin sonucunda doğan şiddetli bir karamsarlık halidir. Ve devamında bu yeis halinin bir hastalık olduğunu söyler. Hastalık dediğimiz şey genel olarak insanı olumsuz etkiler ve bir an önce tedavi edilmesi gerekir, değil mi? Ümitsizliğin sonucunda oluşan bu yeis hastalığının da fark etmediğimiz çok olumsuz etkileri var. Risale-i Nur'da belirtildiği üzere yeis yüksek ahlakı öldürür, düşüncelerimizi sınırlandırır ve dar bir kalıba sokar. İnsanı çalışmaktan alıkoyup tembelliğe sürükler. Toplumun menfaatini unutturur, bencilliğe sevk eder. En önemlisi de manevi kuvvetimizi azaltır, güçsüzleştirir. Belki de ümitsiz olmanın böyle zararlar verdiğini daha önce hiç fark etmemiştik. Denklemi tersten okuyacak olursak, içi ümitle dolu olan bir insan, yüksek ahlakını korur, daha geniş bir perspektifle düşünebilir. Böylece doğruyu yanlışı daha iyi ayırt eder, tembelliğe düşmez, içindeki ümit ona şevk olur ve çalışmaya devam eder. Sadece kendini değil başkalarını da önemser. Bencillik etmez. Bu şekilde milletine daha faydalı olur. Manevi anlamda güçlüdür. Zorluklar karşısında kolay kolay pes etmez. Ümidin ne kadar önemli olduğunu izlediğim bir videoda daha iyi anlamıştım. Videoda şöyle bir cümle geçiyordu. Bir insan ister 15 yaşında olsun, ister 70 yaşında olsun. Onun yaşam enerjisini koruyan ve onu hayata bağlayan şey içindeki ümittir. Yani hayata dair ne kadar ümit besliyorsa o kadar mutlu oluyor. 15 yaşındaki bir gencin içinde de zerre kadar ümit kalmadıysa o da bir yaşlıdan farksız oluyor. Aynı şekilde 70 yaşındaki bir adamın içi hala ümitle doluysa o da bir gençten farksız oluyor. Yani ne yaşarsak yaşayalım kaybetmememiz gereken en önemli şey ümit. Peki bir Müslüman için en büyük ümit kaynağı nedir? Tabii ki sahip olduğu inanç. Bunu hiç abartmadan söylüyorum. Eğer inancımız mükemmelleşirse dünyanın bütün kötülükleri gelip bizi bulsa da mutlu olabiliriz. Allah'ı algılama şeklimiz düzeldiğinde, onun gücünü, merhametini tam anlamıyla hissettiğimizde bütün ümitsizliklerimiz ve endişelerimiz yok olacak. Katrina Kasırgası diye bir belgesel var. Amerika'da olan ve bir şehri yerle bir eden bir olay. Açıp izlerseniz orada küçük bir kız göreceksiniz. Herkes panik içinde ama bu kız gülümseyerek etrafta dolaşıyor. Kameralar ona odaklanıyor. Çocuk hiçbir sorun yokmuş gibi davranıyor.
Korkmuyor musun diye soruyorlar. Hayır, babam burada diyor. Onun kalbi o kadar rahat ki. Çünkü o kendinden daha güçlü bir insanın desteğine sahip. Şimdi sen de hayal et. Allah'ın desteğinin her an seninle olduğunu hissetsen kalbinde nasıl bir rahatlama olurdu? Eğer bir Müslümansan diğerlerinden farklı ve özel olduğunu hissetmen gerekiyor. Çünkü senin her şeyden güçlü bir dayanak noktan var. Hazreti Musa için okyanusu ikiye bölen Allah'tır. Hazreti İsa için ölüleri dirilten Allah'tır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için ayı ortadan ikiye bölen yine Allah'tır. Unutma, senin bir sonraki duanı bekleyen de aynı güce sahip olan Allah. Ne kadar güçlü birine dayandığını hatırla ve ümidini artır. Günahlarından dolayı ümitsizliğe düştüğünde ise şu ayeti hatırla. De ki, ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok merhamet edicidir. Yani koşullar ne olursa olsun Allah'a güven. O seni yarı yolda bırakmaz.